Selam arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Türkiye'ye yolculuk yapacağız. Türkiye'ye yolculuk yapacağımız için de sevdiklerime, aileme ve bazı arkadaşlarıma hediyeler aldım. Şimdi o hediyeleri size göstereceğim ve yavaş yavaş da bavulumu hazırlamaya başlayacağız. İlk olarak dört tane bu şekilde alkol almıştım buradan. Ama gümrük kurallarını okuduğumuzda eğer yüzde yirmi ikinin üzerinde alkol getirmek istiyorsanız bavulunuzda sadece bir tane oluyor. Eğer yüzde yirmi iki alkol oranının altında alkol getirmek istiyorsanız o zaman iki tane getirebiliyorsunuz. Normalde kardeşimin eşinin ailesine bir tane viski sözü vermiştim. Ama bunun alkol oranı yüzde kırk. O yüzden sadece bunu götürebiliyoruz. Şimdi bunu bir ayıracağım. Sonra kardeşimi aradım tabii. Ne istiyorsun diye. Çünkü bu viskiyi kesinlikle götürmem gerekiyor. Hep beraber bunu içeceğiz. Bu arada Hollanda'da hiçbir markette viski satılmıyor. Albert Heijn'e gidip de baktığımızda viski bulamadık. O yüzden özel alkol marketleri var gidip alabileceğiniz. Bunun için yirmi beş euro ödedik. Güzel bir viski. Hep beraber bunu içeriz. Şimdi bu elimdeki martini ile likör yüzde yirmi ikinin altında alkol oranları. Ya bu ikisini beraber götürebileceğiz ya da bu cini götürebileceğiz. Kardeşimi aradım, sordum. Cini istediğini söyledi. O yüzden maalesef bu ikisini götüremiyoruz ve bunları birazdan ayıracağım. Hatta şimdi ayırayım şöyle. Bunu Anastasia'nın bavuluna koyacağız. Bunu da benim bavuluma koyacağız. Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi aldığım en güzel hediyelerden bir tanesi. Bir arkadaşım özellikle AirPods istediğini söyledi. Çok da yakın bir arkadaşım. Düğününe de gidememiştim. O yüzden ona AirPods hediye etmek istedim ben de. Bunun için yüz yirmi sekiz euro ödedik. Aynı şekilde kardeşime de bir sürpriz yapmak istedim. Umarım o da mutlu olur gerçekten. Bunun için de yüz yirmi sekiz euro ödedik. Toplamda ikisi için iki yüz elli altı euro ödedik. Olmazsa olmaz mikrofonum var yanımda. Mikrofonumu da götüreceğiz. Bu şekilde şunları bir ayırayım. Ve diğer hediyelerimi göstereceğim şimdi size. Anneme kullanması için çok güzel bir krem aldım. Zaten bunu daha önce Anastasia'da kullanıyormuş. Bunun fiyatını hatırlamıyorum. Yaklaşık on beş euro gibi bir şey olabilir. Anneme bir tane krem aldım. Kardeşimin çocuğuna, yani benim yeğenime Pandora'dan bir tane küpe aldık. İçini gösterebiliyorsam bir içini göstereyim hemen. Şu şekilde küpe aldık. Kardeşimin çocuğuna, yani yeğenime. Yeğenim bu videoyu izlediğinde büyüyünce amcam beni çok seviyormuş, Hollanda'dan bana hediye getirmiş dersen sevinirim. Umarım uzun yıllar boyunca kullanırsın. Bu üç tane hediyeden ikisini anneme, bir tanesini de kardeşimin eşine aldım. Bunları Swarovski'den aldık. Şimdi hangisi hangisiydi bir bakmamız gerekiyor. Bu bilekliği anneme aldım. Bir de birazdan bunun kolyesini de göreceğiz.
Tekrar geri paketleyeyim ki birazdan çünkü çıkmamız gerekiyor. Bir koşturmaca içinde olmayalım. Bakalım bu neymiş? Evet, bu da annem aldığım kolye. Kolyeyi göstereyim şöyle. Umarım annem de çok mutlu olur. Çünkü bizim için yaptıkları ortada. Teşekkür etmekten, hediye almaktan ve iyi davranmaktan başka elimizden sadece bunlar geliyor. Biz de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Canım anneciğim, seni de çok seviyorum. Bu videoyu izlediğinde umarım hem yüzün güler hem de hediyeleri görünce mutlu olursun. Şimdi son Swarovski hediyemi açıyorum. Bu da kardeşimin eşine aldığım hediye. Ups, hediyeler düştü. Bu da kardeşimin eşine aldığım hediye. İki tane küpe aldık. Umarım o da hediyesini beğenir. Çünkü o da gerçekten çok iyi bir insan. Mutlu olmayı kesinlikle hak ediyor. Umarım hediyesini beğenir. Güzel hediyeler bence ama mutlu oldum yani. İnşallah gider gitmez de hemen onlara vermek ve onları mutlu etmek istiyorum. Demesinler sonra oğlumuz Hollanda'dan geldi bize hediye alma demesinler. Demezler bu arada, şaka yapıyorum da. Kesinlikle demezler. Hatta hiçbir hediyeyi de bilmiyorlar. Hediye aldığımı falan da hiçbir şekilde bilmiyorlar. Şimdi benim biraz şahsi eşyalarıma geçelim. Editlemem gereken üç dört tane video var. İşte Roermond videomuz var. MediaMarkt videomuz var. Onun için yanımda bilgisayarımı götürüyorum. Tabii ki şarj aleti de bu işin olmazsa olmazı. İki tane deodorant, bir tane parfüm var. Bu parfümü Anastasia bana hediye etmişti doğum günümde. Hediyelerinden sadece bir tanesiydi. Aa, hemen şunu da göstereyim. Hediye demişken madem. Anastasia bana bu bavulu da hediye etti. Normalde bu aslında sırt çantası olarak da kullanılabiliyor. Ama burada gördüğünüz gibi tekerlekleri var. O yüzden bunu bavul olarak da kullanabiliyorsunuz. Kabin bagajı olarak da kullanabiliyorsunuz. Zaten çoğu Avrupalı da bu şekilde seyahat ediyor. Biz de Avrupa özellikle çok fazla seyahat etmeye başladığımız için bize gerçekten çok faydalı olacağını düşünüyorum. Aynı zamanda bavul parası ödemeyiz. Bununla beraber zaten içi falan da çok geniş bu arada. Şimdi içini de göstereceğim. O yüzden bizim için uzun dönemde almamız gereken ve ihtiyacımız olan bir şeydi. Bakayım bunun fiyatı var mı? Evet, bunun fiyatı da burada yazıyor. yüz on bir euro. Anastasia bana bunu hediye olarak almıştı. Benim de şu an bavulum yok. O yüzden ben de bu görmüş olduğunuz eşyaları bu bavula koyacağım. Ve bunu bavul olarak vereceğiz. Yanıma da ayrıyetten bir sırt çantası alacağım. Şunun da şunu koparayım.
Oo, elim acıdı, elim acıdı, elim acıdı. Bunu da buraya koyuyorum. Bununla ilgili bunu da birazdan paketleme işleminde kullanacağız. Mikrofondan bahsettim, hediyelerden bahsettim. Biraz şimdi şahsi eşyalarımdan bahsedeyim. Burada gözlüklerimiz var. Bu gözlük İsviçre gördü. İsviçre'de bu gözlüğü kullanmıştık. Cüzdan zaten olmazsa olmaz. Kendi AirPods'um var. AirPods'umu götürüyorum. Şarj aletim var. Şarj aleti olmazsa olmaz. Türk hattım. Yemin ediyorum şu hattı kullanmayı özledim ya. Onu böyle telefonuma taktığım anda böyle garip bir duygular içinde olacağım. Resmen hattımı özledim diyebilirim yani. Nasıl bir duygu bilmiyorum bu ama saçma da gelebilir size. Pasaport olmazsa olmaz. Ve kendi iPad'im de var. Tatil boyunca hem dinlenmek hem de aynı zamanda kendimi teknik olarak geliştirmek istiyorum. O yüzden üç tane kitap indirdim. Tatilde de kendimizi geliştirmeye ve aynı zamanda dinlenmeye çalışacağız elimizden geldiğince. Bir tane kapşonum var şöyle. Zaten bunu yeni aldım Primark'tan. on euroya mı ne almıştım. Gerçekten en azından kısa zamanlı ihtiyacımı görecek bir şey. Uçak soğuk olabilir. Onu da kesinlikle yanımıza almamız gerekiyor. Bunun dışında tişörtler aldım tabii ki. yedi sekiz tane. Bu arada Türkiye'ye gittiğimizde Türkiye'den de bayağı bir alışveriş yapmak istiyoruz. Çünkü burada euro kazanıp Türkiye'de harcamak gerçekten gurbetçi <laughs> arkadaşlarımızın da dile getirmediği ama sürekli olarak bunu yaptığı şey. Biz de o yüzden Türkiye'de alışveriş yapmak istiyoruz. Mesela burada sebebini anlamadığım bir şekilde Roermond'a gittiğimizde Roermond'da bile kot fiyatları çok pahalıydı. O yüzden kot, tişört, günlük hayatta kullanabileceğimiz kapşonlu vesaire bayağı bir alışveriş yapmak istiyoruz. Yani bunların üzerine aslında gelirken bir de buraya geliş videomu çekerim. O da çok güzel fikir. Onu yapayım bu arada. Son olarak da kemerim var. Deniz şortum var. İç çamaşırlarım var. Ve şortlarım var. Genel olarak aslında çok da bir şey yokmuş. Genel olarak hediyelerle dolu. Umarım hediyelerimi verdiğimde herkes mutlu olur. Zaten tek isteğimiz de bu. Sevdiklerimizin mutlu olması. Ya ben özellikle son zamanlarda buna çok fazla dikkat ediyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, genel olarak da videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.